Neredeyse tüm sektörler için oldukça zor geçen ve olumsuz sonuçlarla karşılaştığımız bir yıl oldu. Tarım sektörü de bu zorluk ve olumsuzluklardan etkilendi. Gerek iki bin yirmi yılında başlayan pandeminin devam etmesi, gerekse yurdun üçte ikisini önemli derecede etkileyen kuraklık hem tarım ürünleri arzında daralmaya ve fiyatlarda istikrarsızlığa yol açtı, hem de istihdamda ve sosyoekonomik yaşantıda bir dizi sıkıntıyı beraberinde getirdi. Diğer taraftan iki bin yirmi bir yılında döviz kurundaki anormal artışlar, tarımsal girdi fiyatlarındaki küresel ve ülkesel dalgalanmalar sonucu sorunlarımız daha da arttı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir üretim sezonunda yaşanan şiddetli kuraklık ve diğer afetler en fazla arpa, buğday ve baklagil ürünleri de verim kayıplarına neden oldu. iki bin yirmi bir yılı toplam bitkisel üretim bir yıl önceki, bir önceki yıla göre yüzde altı nokta bir azalarak yüz yirmi altı milyon tondan yüz on sekiz nokta dört milyon tona geriledi. Mazot desteği iki bin yirmi yılında iki milyar dokuz yüz bir milyon lira iken iki bin yirmi bir yılında yüzde altı nokta bir azalışla iki milyar yedi yüz yirmi dört milyon lira olur, olmuştur. Gübre fiyatları ortalama yüzde üç yüz ila beş yüz arasında artış gösterirken destekleme artışında bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş yani kilograma sadece dört lira artış göstermiştir. Kuraklık ve her yıl yaşadığımız diğer afetler dikkate alındığında bu zamanla birlikte iki bin yirmi iki yılı da tarım sektöründe zorlu geçecek. Bu duruma hükümet seyirci kalmaması lazım. Çiftçimiz gübre ve mazottaki yüksek artışlar nedeniyle ekimde zorlandı. Ekim yapanlar ise gübreyi yetersiz kullandı veya hiç kullanamadı. Bazı çiftçilerimiz ise sulandırılmış hayvan gübresi gibi alternatif gübrelere, gübrelere yöneldi ancak bunlar da aynı oranda yükseliş gösterdi. Sadece sulamadan dolayı çiftçilerimizin elektrik fiyatları iki kat arttı. Bu maliyetleri karşılayamayan üreticilerimiz üretimden vazgeçecek, fiyatlar yükselecek, hem çiftçilerimiz hem tüketicilerimiz zarar görecek, gıdaya ulaşım da zorlaşacaktır. Artan gübre fiyatları dikkate alındığında iki bin yirmi bir yılında hububatta dekara yirmi lira, diğer ürünlerde dekara sekiz lira olan destek çok yetersiz kaldı.
Gübre desteğinin bazı ürünlerde gübre maliyetini karşılamaya oran, karşılama oranı yüzde birlere kadar düştü. Gübre desteği de anlamını yitirdi böylelikle. Gübre fiyatlarının yarısının devlet tarafından destek olarak verilmesi sağlanmalıdır. Bu bizim en büyük talebimizdir. Önemli bir tarımsal girdi olan gübrede Aralık ayı itibariyle son bir yılda amonyum sülfat gübresi yüzde dört yüz otuz yedi, D A P gübresi yüzde iki yüz doksan dört ve yirmiye yirmi kompoze gübresi yüzde iki yüz altmış bir oranında arttı. Gübre kullanım, kullanımının sürdürülebilir olması için gübre fiyatlarının makul seviyelerde tutulması gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında yetersiz gübre kullanımının ülkemize faturası ağır olur. Gübre piyasasının istikrarsızlığından yararlanarak haksız kazanç elde eden bazı firmaların ve dağıtıcıların Ticaret Bakanlığı'nca denetlenerek piyasa fiyatlarının düzenlenmesi açısından gübre fiyatlarını maliyet ve onun üzerine adil bir kar düzeyine getirmeleri sağlanmalıdır. Bu bağlamda gübre üreten ve ithal eden tüm sektörün dünya gübre fiyatlarının yüksekliği karşısında üreticilerin gübreye taleplerini haksız kazanca dönüştürme çabasına girmemeleri gerekiyor. Diğer önemli bir girdi ise mazottur. Mazot fiyatları iki bin yirmi bir yılında yüzde yetmiş üç nokta sekiz artarak altı lira altmış sekiz kuruştan on bir lira elli altı kuruşa yükseldi. Ancak otuz bir Aralık iki bin yirmi birden sekiz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar geçen sadece bir haftalık zaman diliminde mazotun litre fiyatına on dokuz lira altmış dört, yüzde on dokuz altmış dört yap-, e, zam yapıldı. Tarımın bu en önemli girdisi iki bin yirmi iki yılının daha en başında on bir lira elli altı kuruştan on üç lira seksen üç kuruşa çıktı ve bir litre mazot bir doları geçti. Çiftçinin kullandığı tarımsal enerji fiyatları iki bin yirmi bir Aralık ayında K D V ve diğer kalemler hariç tek zamanlı alçak gelirin birim fiyatı kilowatt saatte seksen altı kuruş iken gelen zamla birlikte kilowatt saatte yüz altmış yedi buçuk kuruşa yükseldi. Artan elektrik fiyatları üretimin sürdürülebilirliği için büyük bir tehdit unsuru haline geldi. Üreticilerimiz bu elektrik fiyatlarıyla üretim yapamaz hale geldi. Üreticilerimizin verimli bir şekilde üretime devam edebilmeleri için elektrik fiyatları makul düzeye çekilmelidir. Tarım sektörünün stratejik önemi göz önüne alınarak tarıma pozitif ayrımcılık yapılmalıdır. Elektrikte uygulanmakta olan yüzde on sekizlik K D V oranı artan maliyetler karşısında ezilen çiftçilerimiz için yüzde bire indirilmelidir. Elektrik mutlaka desteklenmeli, tarifede yüzde elliye varan ciddi bir indirim yapılmalıdır. Önümüzdeki sulama sezonunda geçmiş yıllardaki sorunları yaşamamak için acil bir çalıştay oluşturulup elektrik dağıtım planlaması ve üretim modeli hazırlanmalıdır.
Bölgemizde şu an bile kuraklık riskiyle karşı karşıyayız. Makus kaderimiz olan kuraklık benzeri afetlerden daha az etkilenmek için tamamlanmamış ve gap projesi kapsamında olan Hilvan, Siverek ve Viranşehir sulama projelerinin hızla devreye sokularak topraklarımızın suyla kavuşturulması sağlanmalıdır. Bununla birlikte Tarsim Kuraklık Verim Sigortası müracaat tarihi Hububat'ta otuz bir Ocak, mercimek ve nohutta on dört Şubat olarak değiştirilmiştir. Ekim planlamasını henüz bitirmeyip Ç K S'sini alamayan çiftçilerimiz çoğunlukta olduğu için bu tarihin geçen yıl olduğu gibi Mart ayına çekilmesi gerekmektedir.